Herkese merhabalar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne de hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bildiğiniz gibi Surge'ü 1000 kupaya kasma serüvenine başladığımızdan bahsetmiştim ve 808 kupaya kadar getirdik. Bu 808 kupaya kadar getirirken ARZ, Şükrü ve QWERTY bana destek oldu. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. Şimdi bu maçları izleyeceğiz dostlar. Eğer bunun gibi daha fazla gameplay videosu istiyorsanız videoya kocaman bir like atmayı unutmayın. Ve bundan sonra hangi karakteri kasmamı isterseniz onu da yine yorum kısmına belirtebilirsiniz. Şimdi isterseniz hemen videoyu izlemeye geçelim. Sen soldakini al, ben aşağıdakini alayım.
Tamam.
Onu alabilir misin onu?
Yukarıda.
Boştaysa alsana.
Deneyeyim.
Tamam, orayı zorlama şeyi de. Alttaki kutuyu zorlama.
Şey.
Ben de kasayım gelirim.
Bura kimse yok ya.
Var var, yukarıda biri var aynen.
Yukarıda sadece.
Yukarıdakine dikkat. Süper, 4 yük.
Kaçtım.
Tamam, çok güzel. Ben bir tane daha alayım.
Bunu da alırım ya ben.
Ölme de. Geliyorum. Çok az kaldı.
Aman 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 aman. Bana gelme, bana gelme, bana gelme, bana gelme.
Gelirse hemen ultini doldur. Önüne bir tane mayın atarsan hızlı alırız onu. Hatta çekebiliriz de yani robotu. Şu an 5 tane yükümüz var ya, alırız. Tamam, bunu alalım. Önüne at hemen mayını. Tamam, bak bu kadar basit.
Hadi. Heh, tamam.
GG. Tamam.
8. Şimdi o 15'lik var abi.
Çıkarsa gene alalım bu arada.
15'lik var.
Tamam işte.
Cin çekecek abi. Ultisi var.
Robotu alabilir miyiz hemen?
Onu almasak mı? Tam ikinci olduk.
Tamam.
Onlara git kanka, onlara git kanka. İşte bu.
Bir tane vurdum. Bir tane daha vurdum.
Alırız, alırız bunu ya. Öl kanka.
Tamam, o öldü.
İşte bu. Bunu da alırız. İşte bu.
Tamam, güzel.
Aşağıdan darlasın abi. Işınlan, ışınlan abi.
Tamam, bir dakika.
Aga be.
Vurdum.
İşte bu. Bir tane daha. Tamam. Aga be. Alırsın onu ya rahat.
Aynen.
İşte bu.
GG güzeldi. 20 yük olmuş be. Vay arkadaş. 9 kaç oldu? 778 şu an.
Ne ara?
Dur şu sağa da alalım.
Aslında şey abi.
Gel gel.
Biz hesaplaşma oynamasak şeyi alsan nasıl söyleyeyim? 3v3 oynasak.
Ver bir tane şey ver. Heh. Yok ya, 3 ve 3'te olmuyor. Zor oluyor yani. Robot gelmesin kaç.
Kanka,
Ya da çekeceksin mi?
tamam tamam. Yok ya. Yok yok yok. Adamlar var zaten. Ben bunlara şey ulti kasayım. Bir de ölecekler zaten. Ölüyordu ya.
Soldan geliyor bu arada.
Sen kim?
Şu an gelmedi.
Geliyorum.
Bir tane boğ var.
Kim geldi? Nerede? Burada mı?
Sol altlarda bir yerde ama göremedim tam.
Ha, ulti kasıyorlar. He tamam tamam tamam. Tamam kankam. Hayır.
Bize mi geliyor?
Ne oluyor? Abi buraya gel, buraya gel, buraya.
Nereye vuruyor? Şeye vuruyor. Yavru.
Aga be.
Gel gel, tam tam buraya geliyor. Gelsin gelsin. At önümüze.
Alırız ya. Kanka yardım etsene.
Bize vurmayacaksınız herhalde değil mi? Bak görüyor musun çakalı?
Vay be.
Ha, bunlar böyle işte. Arkadaş olur dediğin böyle işte. Al sana arkadaştan burada da geliyor.
Tamam ben bunu salmam. Abi ateş et oradan. Ona sıksana. Tamam. Sana geldi bu arada.
Bana geliyor. Aynen bana geliyor. Buna yardım edersen alalım. Ben aksesuar kullanmadım.
Yukarıda Sprout var.
Tamam. Şuna bir yardım.
Tamam ben şimdi alırım. Tamam. Alırız ya, alırız alırız.
Tamam.
Şimdi yukarı doğru.
Bir tur daha vur, aldık. Tamam aldık.
Vur. İşte bu.
6.
16'lıkta Sprout var abi. Sakın bulaşma.
Yok yok bulaşma.
Tamam o kaldı.
Aa, ona dalıyorlar dalıyorlar.
Şimdi ben bunlara bulaşayım.
Şu boğaya boğaya. Tamam şey.
Boğa'ya demin bizi sattı bu. Biz de onu satalım.
Çakal seni.
İşte bu.
Geber. Geber seni çakal.
İşte bu. Hadi bakayım. Siz demek bize şekil mi yapıyordunuz oğlum?
Bunlara... Oha lan.
Bu arada Sprout dağıttı ha.
Sprout. Tek at.
<laughs> Bunu alırız ya. Oo. Aldım aldım. Abi aga be canı yokmuş.
Benim canım yok.
Tabii şey. Hayır.
Sen buraya bırak bana bir tane şeyi.
Tamam. Git.
Bir tanesi öldü mü?
Öldü öldü. Leon öldü.
Tamam süper.
Ha, geliyor.
Keşke aksesuar kullanmasaydım ya. Neyse.
Leon bir gitsene kardeşim.
Biraz yukarıya doğru gelsene. Şurada bir yere bırak olmazsa ya.
Tamam. Ölüyordu ya. Leon'un şeysi var abi. Ultisi var.
Tamam ki son bir kaldı.
Of, bunlar bizi salmayacak. Ha ultiyle geliyor.
Aa, Çakal Carlos.
Salak. İlk. Bunu alırım ya. Tamam sen oraya git kanka. Tamam burada kalalım abi.
Seni çakal seni. Dur dur artık savaşalım ya. Bunu bir.
Tamam. Oha ölüyordu. Aman diyeyim Leon. Ha sıkıştılar. <laughs> Hayır.
Yok yok ya bir şey yapmaz artık. Öldü.
Öl kankam sen. Tamam. Piper var abi. Kötü ol.
Vay Surge. Öyle bir dünya yok Surge.
Ha geliyorlar. Tamam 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 tamam. Bunlara bunlara.
Tamam reis. Tamam reis. Heh, aynen onlar onlar.
Tamam işte bu be.
<laughs> İşte helal.
<laughs>
Tamam gel kaç kaç kaç. Yiyin lan onları.
İşte bu be. Abi biz burada duralım onlar şeye gelsin.
Dur dur. Bize gelmesin robot. Heh, aynen. Dur.
Bunlara bu arada almamız imkanı yok.
Kurşun işlemiyor bunlara.
Aynen. Baksana.
Lan havadayken öldürdü be.
Hem ölüyordu da.
Al getir.
Tam sen. Sandy geliyor bu arada. <laughs> Şerefsiz Sandy. Ben bu Sandy'ye vurayım. Tamam ben aşağı doğru gidiyorum.
Geliyorum senden.
Hayır Sandy.
Dur dur. Şuradan gelsin. Sen diye sen diye.
Tamam sen de ışınlan abi.
Tamam, ona vur bir tane daha, aldık tamam.
Tamam.
Oraya bırakmasaydın neyse. Tamam.
Neyse ya yaparsın.
3 iyi ya. Geri kalanını vura vura doldururum ben.
Aynen.
Robot gelirse direkt çekelim.
Ortaya hiç bulaşmayalım abi.
Robot gelirse.
Yukarıya gidelim gel.
Gel gel şunu alalım gel.
Alırsın onu ya. Bir tane daha.
Işınlanmak istemiyorum.
Sen de ölüyordu bir saniye. Senin canı bir. İnternetim gitmiyor. Tam internetim gitmiyor zaman.
Dur dur. Aşağıda Bo var.
Nerede abi? Geliyorum.
Şurada.
Patladım. Oo patlamadım tamam.
Arkadaşı geldi.
İnternet.
Arkadaşı kimdi? Cin.
Lag var ya. Ciddi tehlikeli.
Oha, tek attım lan. Ha, Leon geliyor. Ha, Leon da patlar.
Tamam. Alırız onu alırız.
Bak bak bak. Robotu da aldım.
İşte bu.
Tamam süper.
Tamam kaç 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 abi. Önünde. Önündeler. Cin bir de şey bu.
Tamam ben iyiyim ya.
Tamam Cin Crow'yu aldı. Bu barış birincilik.
Tamam o da gitti.
İşte bu. Mük.
Abi ayı beni öldürdü ya. Aa şurada. Ha tamam.
Nasıl ya?
3'müş. Üçük üçük. Oh be. Ayı beni öldürdü ya. Hiper ayısı varmış, <laughs> kilitledi lan. Şaka gibi ha. Ulan ortada da 4 tane kutu var be.
Oo.
Oo, Brawl TV'deyiz.
Abi şeydeyiz.
Brawl TV'de.
<laughs> Hadi bak.
Kanka Brawl TV'ye çıkınca sonuncu olmayalım. Bak kutu vermedi ya. Abi böyle bir şans olur mu? Ya Brawl TV'de bir kralı izliyorsunuz şu anda gerçekten. İlk kez Brawl TV'ye çıktım lan. Vice 1450 zorluyor.
Brawl TV.
Kral. İşte zor buluyor ya maçları. Demek ki o zor bulunan maçlarda Brawl TV'ye çıkıyorsun. Lan oğlum birileri elenir mi artık ya? Hala 5 takım var ya. Brawl TV'ye çıktığını görünce herkes ekstra şey yapıyor. Dikkatli oynuyor, ben sana söyleyeyim.
<laughs> Hadi 4. İşte bu.
Hadi bakalım. Tamam tamam dur biraz bekleyelim şurada.
Tamam abi.
Herkes safe oynuyor, biz de safe oynuyoruz. Şuraya bir bakacağım sadece, dur.
Tamam oraya alalım ya. Ne diyorsun?
Aynen. Şurada kimse var mı diye bir bakalım. Şurada, aa burada biri var.
Oo Allah'ım.
Ulan 10 yük nedir ya?
Tam bunu alırım ya. Bunu alırım.
Alırız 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 alırız. Saldır. 10 yük 10 yük dinlemeyiz.
İşte bu.
Brawl TV'ye çıkmışız.
Alır alır. Vur abi vur vur vur.
Aldım aldım. Aa fullledi kendini.
Aga be gitti.
Aksesuarla fullledi. Tüh.
Aynen. Ben bunları salmayayım ya.
Kötü. Gel gel yukarıya.
Bunları salarsam.
Robotla yukarı gel. Şunu aldım.
Tamam.
Tamam bunu aldım.
Geldim.
Şurayı alalım.
Tamam.
Ne yapıyor la bu?
Üçüncüyüz abi. İşte bu. Her neyse.
Lan oğlum ya. Üçüncü mü olduk? Tüh be.
Aynen.
Adamlar nasıl 17 tane yük kastı Allah rızası için ya.
Böyle bekleyeceğim.
İşte bu. Tamam tamam.
Yiyin lan. Aha, alın onu, alın onu.
Gel abi gel abi gel abi. Tamam biz de ya. Alırsın onu alırsın onu bir tane daha.
Vuramadım, vuramadım.
Bir tane daha abi. Hayır. İşte bu be.
İşte bu. Tamam.
Abi bence hiç gaz ölelim.
Gaza, gaza girdim gaza.
<laughs> Gel gel kanka.
Gir gir gaza gir gaza. <laughs> Gaza gir.
Bunlar bu arada ilk gördüğümüz adamlar.
Aynen.
Ha seni bir vurayım.
Gazda ölürüm. Sana ölmem kanka. Dur şurada bir yerde pusalım.
Tamam burada kal abi. Bunu alırız.
Şuna.
Bu tek tek abi bu. Vursan ona.
Aldım aldım tamam.
İşte bu.
Hesaplaşma güzel.
Hiç Allah'ım.
Bunları alabiliriz ya. Alabiliriz alabiliriz. Bir zorlayalım.
Tamam.
Bir dakika benim bir fullenmem lazım ama.
Zorlayalım.
Ben biraz daha uzaktan vurabilirsem çünkü onları.
Bunlar patlatır bizi ya.
Dur bir dakika.
Denemekte fayda var ya.
Tabii canım. Ha robot var ya.
Ha.
Ulan robotu da bize verdi ya. Yok be kanka olmadı. Daryl dibime geldi. Neyse git ya.
Gideyim mi? Zaten öldüm.
Legolas gibi. <laughs> Legolas gibi. Okları sallaya sallaya öl. 799 kupa gençler ya süper. 799 aynen.
Tamam. Sen burada şarj ol.
Şu üstü alıyorum.
Abi yukarıdakini alsana.
Tamam aldım. Sen alsana onu.
Lan. 152 de kalmazsın be.
Sağda bir tane daha var ama aşağıda belki olabilir bir tane daha.
Aa.
Ulan. Ulan oğlum var ya.
Mr. P. Hadi yallah.
Ayağımıza geldi ya var ya. Yemin ediyorum süper oldu. Ver kanka buraya. Oh.
Bunu alırız. Hayır hayır bize gelme.
Dur yok çıkma çıkma çıkma.
Bunu alırım ya.
Kanka çıkmasaydım be.
Abi sen orada kal.
Sen onu biraz darla aynen.
İşte bu.
Dur dur dur.
İşte bu.
Tamam sola doğru. Aynen oraya doğru. Adamlarla en son kapışalım. Dur şu robotu kovala. Gel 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 robota robota robota.
Tamam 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 tamam. Sen bırak sana beni. Al abi.
Tamam aldım.
İşte bu. Hadi bakayım. Oğlum. Dağıtırım lan insanı.
Bir dakika bir takım daha var. Dikkat et de.
Aha geliyor. Büyüklü abi. Bunu alırız. Öldü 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 öldü.
Tamam onu aldım.
Daha ölsene.
Ölmedi mi ya? Neyse dur sakin sakin. Dur dur şey yapma.
Bunu alırdım.
Dikkat et dikkat et dikkat et. Ölme sen ölme ölme ölme. Kanka ah kanka. Neyse ki aldık ya. Var ya kralız ya. Harbi diyorum kralız. Efsane şimdi 9 kupa daha kaç oldu? Bir bakalım. 808. Dur bir sıralamaya bakacağım. Sıralamada kaç olduk? Şöyle bir bakalım.
Şimdi şöyle bir şey bu arada arkadaşlar, yani Surge'ü gerçekten kasması, hani 1000'e kasacağım diye söyledim ama tek başına hiçbir işlevi yok. O yüzden Küverti ile İlay ile beraber kastık sağ olsun. Bo gibi bir karakterle hani yanına taretini alıp anca işte o süperini 3 kere kullanması için biraz kenarda pusuyorsunuz oyunda izlediğiniz gibi. O yüzden hani Brock gibi mesela ilk baştan direkt çatır çatır vuramıyorsunuz. Yani birinci seviyede çok işlevsiz karakter. O yüzden de biraz zor yani bine kasmak. Zaten gördüğünüz gibi sadece 2 kişi var bine kasabilen. Yani 1000 olur mu bilmiyorum ama şu an Türkiye 20.si olduk. Brawl TV'ye çıktık. Gerçekten güzel oldu. Benim hoşuma gitti en azından. İlay çok teşekkür ediyorum kankam bu arada.
Bir şey değil abi.
Yine devam edeceğiz tabii bu arada arkadaşlar. 1000 kupa dedik ama yani 1000 kupa olmayabilir. <laughs> Hani çünkü dediğim gibi gerçekten Surge'ü 1000 kupaya kasmak bayağı zormuş. Ama başka bir karaktere en kötü ihtimalle kasarız ama bunu yine zorlayabildiğimiz kadar zorlayacağım. Muhtemelen 900'ü falan geçeriz de ya 1000 biraz zorlayabilir ya. Bilmiyorum ama deneyeceğim yani. Bakalım. Eğer videoyu beğendiyseniz bir tane de like atmayı unutmayın dostlar. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.